Merhaba arkadaşlar, türev ikinin Ö S Y M tadında yedi testi ile çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzda aşağıda f fonksiyonu sıfır dört aralığındaki ikinci türevinin grafiği verilmiş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi ikinci türev bize neyi veriyor onu bilelim öncelikle. İkinci türevle ilgili biz o aralıkta konkavlıktan bahsedebiliriz, konvekslikten bahsedebiliriz, dönüm noktasından bahsedebiliriz. Bunun dışında bize eğer azalan, artan ya da sabitle ilgili bir şey söylerse bu da nedir? Birinci türeviyle ilgili bilgilerdir. Buna göre kesinlikle demiş. Şimdi sıfır ile iki arasında f fonksiyonu sabittir demiş. Sabit fonksiyondur. Dediğim gibi f fonksiyonu sabit fonksiyon olduğunu bulabilmemiz için bize birinci türevle ilgili bilgiler lazım. Dolayısıyla bu ifadenin ikinci türevine bakarak bu fonksiyonun sabit fonksiyon olup olmadığını kesinlikle söyleyemeyiz. sıfır dört aralığında f eğrisi artandır demiş. Şimdi f eğrisi artandır demek f türevin sıfırdan büyük olduğunu söyler. Ve bize buradaki artanlık azalanlık birinci türevle ilgili bilgiler olduğu için yine bu grafiğe bakarak kesinlikle artandır azalandır diyemeyiz. F türev üçün sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Yani f türev üçün azalan olduğunu söylemiş. Yine aynı şekilde azalanlık artanlık bu ifadenin birinci türeviyle ilgili olduğu için ikinci türeve bakarak kesinlikle doğrudur ya da yanlıştır diyemediğimiz için üçüncüsü de yanlıştır deriz. Buna göre cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzda y eşittir fx fonksiyonu A B aralığında azalan bir fonksiyondur demiş. Buna göre A B aralığında hangileri kesinlikle doğrudur? Azalandır derken f fonksiyonunun türevinin A B aralığında sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Şimdi hangileri kesinlikle doğrudur derken f türev fonksiyonu azalandır. F türev fonksiyonu azalandır dediğine göre bu fonksiyonun tekrar türevini alacağız. F türev tekrar türev aldım. İkinci türevinin sıfırdan küçük olduğu çıktı. Şimdi bizim elimizde birinci türevin sıfırdan küçük olduğu var ama ikinci türev sıfırdan küçük olup olmadığı ile ilgili kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Birinci öncül gider. İkinciye baktığımız zaman f türev eğrisi y ekseni pozitif tarafta kesmez demiş. Şimdi zaten f türev eğrisi azalan bir fonksiyon demiştik. Dolayısıyla azalan olduğuna göre y ekseni pozitif tarafta kesmesi mümkün değil. Alt tarafta kesecektir. Pozitif tarafta kesmez ifadesi doğrudur. F tür f küp fonksiyonu azalandır demiş. Şimdi azalan olduğuna bakmak için bu fonksiyonun türevini alıyorum. üç çarpı f kare x çarpı f türev x geldi. Şimdi f kare zaten her zaman için kuvveti çift olduğu için pozitiftir. F türev x fonksiyonu negatif olduğuna göre bu ifadenin de artı ile eksinin çarpımından da eksi geldi. Dolayısıyla bu ifadenin türevini aldığımız zaman sıfırdan küçük olduğu için azalandır diyebiliriz. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de kesinlikle doğrudur. Cevabımız iki, üç gelir. Üçüncü soruda f R'den R'ye verilmiş fx parçalı fonksiyonu verildiğine göre bu fonksiyonun var olan yerel ekstremum değerleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi e, bu ifade için ekstremum değeri dediğimiz ifade nedir? F türevin sıfır olduğu nokta.
E, aynı zamanda artı ekstremum dediğimiz nokta bunu alabiliriz. Aynı zamanda artanlıktan azalanlığa, azalanlıktan artanlığa geçtiği nokta da bize ekstremum değerlerini verecek. Bunu grafikte gösterirsek parçalı fonksiyon olduğu için daha e, grafikte gösterirsek daha net anlaşılır. Mesela bu parabol eğrisinin öncelikle grafiğini çizelim. Burada e, R'sini bulalım, tepe noktasını. R'si eksi b bölü iki a'dan R'si iki gelir. F R değerimiz yani F iki değerimiz de dört eksi e, burada sekizden. Tabi buradaki tepe noktamız ikiye eksi dört gelecek. Şöyle çizelim. ikiye eksi dört olan bir tepe noktamız var. Çarpanlarını ayırsak x, x eksi dört şeklinde çarpanlarını ayırırsak parabolümüz sıfır ve dört noktasından geçecek. O zaman grafiğimiz şu şekilde bir parabol eğrisi geldi. Şimdi burada şuradan da geçecek. Burada x'in beşten küçük olduğu yerden bahsetmiş. Şimdi buradaki beş değerimize karşılık geldiğinde x'in beşten küçük olduğu yerlerde bu parabol eğrisini almamızı istiyor. Daha sonra beşten büyük olan yerlerde de on eksi x. Şimdi bu bir doğru on eksi x ifadesinde x yerine sıfır yazdığımız zaman y'si on gelecek. Y yerine sıfır yazdığımız zaman da x değerimiz on gelecek. Şimdi şöyle diyelim, x'in on olduğu zaman y değeri sıfır. Ee, burada x'in sıfır olduğu zaman da y değerimiz ona karşılık geliyor. Bu şekilde. Şimdi buradaki o zaman doğrumuz hem buradan geçecek hem buradan geçecek hem de x yerine mesela beş noktasında düşünelim. X yerine beş yazdığımız zaman da beşe karşılık geliyormuş. O zaman x'in beş olduğu yerde de bu şekilde buraya beş karşılık gelmiş. Doğrumuz bu noktalardan geçecek şekilde bir doğru. Şöyle çizelim. Ve burada x'in beşten büyük olduğu yerleri kullanacağım. X'in beşten büyük olduğu yerler de burası. Buradaki kısmı almıyorum. O zaman doğru, yani grafiğimiz bu şekilde bir eğri gelmiş oldu. Buna göre ekstremum değerleri. Şimdi ekstremum değerleri bir dedik, türevinin sıfır olduğu yer, mesela türevinin sıfır olduğu yer aynı zamanda x eksenine paralel olduğu bu nokta mesela y eşittir. Burada türevi sıfır. Bu da nedir? X'in iki olduğu, y'nin eksi dört olduğu yer. Dolayısıyla ekstremum değeri buradan eksi dört geldi. Şimdi e, buradaki kısma baktığımız zaman dikkat ederseniz burada bir sivrilik var. Sivri kısım geldiği için bu noktada türev vardır diyemiyorum. Ama şöyle de bir durum var. Ekstremum noktası dediği için ekstremum noktası aynı zamanda e, art, şöyle söyleyelim, azalanlıktan artanlığa, artanlıktan da azalanlığa geçtiği yere de biz ekstremum noktası diyoruz. Dolayısıyla türev olmak zorunda değil. Yani sivri olan yerde de ekstremum noktası vardır diyebiliriz. Türev yoktur ama ekstremum değeri vardır. Ekstremum noktası beş. Ekstremum noktasına karşılık gelen değeri de beş geldi. Dolayısıyla iki tane değerimiz eksi dört ve beş, toplamları da bir oldu.
Üçüncü sorumuzda aşağıda M N P R dikdörtgen zeminde en önde küçük küp, ortada ve arkada dikdörtgen prizma şeklinde tahta parçaları yerleştirildiğinde aynı şeklin per-, perspektif bir ve perspektif iki şekildeki görünümleri yer almış. Buna göre bize A B, C D ve X'in C D'nin X eşit olduğunu söylemiş. Hepsine X, X diyelim o zaman. Zaten öndeki küp olduğuna göre burası da X. Aynı şekilde bunlar da hepsi eşit olarak geldi. Şimdi G H ve K L de eşitmiş. G H ve K L dediğimiz kısım da şurası.
Şunlar birbirlerine eşit. Perspektif birdeki mavi görünen zeminin alanı en çok ne olabilir demiş. Şimdi e, buradaki mavi bölgeden bahsediyor. Bunu şöyle ikiye ayırabiliriz aslında. İkiye ayırdığımız zaman şuradaki bölgeye yazalım. Şimdi bunun tamamı on. Buradakileri de parçalayacak olursak mesela burasını bilmiyoruz. Burasıyla burası eşit. Burası da x verilmiş. Dolayısıyla G H ve K L'ye toplam olarak tamamı ondu zaten. Burası x olduğuna göre G H ve K L'nin toplamı on eksi x. E, İkisi de eşit olduğuna göre o zaman G H ve K L'nin her biri on eksi x bölü iki ki ikisi de aynı şekilde on eksi x bölü iki ki toplamları bunu verdi bize. Şimdi buradan şöyle yapalım. Buradaki uzunlukları da biliyoruz artık. Buradaki alanı bulacak olursak x kadar burada uzunluğumuz var ve buradaki uzunluğumuz var. Şimdi buradaki uzunluk da nedir? Tamamı on. X burası olduğuna göre burası on eksi x. Dolayısıyla buradaki alan on eksi x çarpı x de buradaki uzunluğumuz olduğu için x geldi. Aynı şekilde şuradaki alanı bulalım. Burada da sadece şuradaki G H kısmı var ve G H kısmının da kenarının on eksi x bölü iki olduğunu biliyoruz. on eksi x bölü iki çarpı uzunluğumuz, yani şuradaki uzunlukta zaten burası x olduğu için burası da x. Dolayısıyla buradaki alanda bu geldi. Bize ikisinin alanın isteyen, buradaki bölgenin alanı istediği için fx fonksiyon diyelim ve ikisini toplayalım. on eksi x bölü iki çarpı x artı on eksi x çarpı x ifademiz geldi. Buradaki x'leri dağıtıp düzenleyebiliriz. on x eksi x kare bölü iki artı on x eksi x kare geldi. Buradan ikiye böldüğümüz zaman beş x eksi x kare bölü iki artı on x eksi x kare. Fx fonksiyon diyelim. Şimdi beş x ve on x değerimiz var burada. Dolayısıyla burası on beş x yaptı. Eksi x kare ve eksi x kare, eksi x kare bölü iki ve eksi x kare değerimiz var. Burası da eksi üç x kare bölü iki geldi. Alanın en çok olmasını istediği için fonksiyonun türevini alıp sıfır eşitleyeceğim. Türev aldım, on beş eksi üç x değerimiz geldi. Eşittir sıfır. Buradan da x değerimiz beş oldu. Buna göre olduğuna göre alan en çok kaç santimetre olabilir demişti. X eşittir beşi fonksiyonda yerine yazabiliriz. Burada da yazabiliriz. Hiç fark etmez. Yerine yazdığımız zaman burada on beş çarpı beşten yetmiş beş. Burada da yirmi beş çarpı üçten yine aynı şekilde yetmiş beş bölü iki geldi. İşlemi de yaptığımız zaman yetmiş beş bölü iki oldu. Şimdi sorumuzda aşağıda f fonksiyonun birinci türevinin grafiği gösterilmiştir. Buna göre f fonksiyonun grafiği hangisi olabilir? Şimdi birinci türevinin grafiğine bakarak burada e, mesela bir noktasında değeri pozitif tarafta olduğuna göre f türev bir ifadesi, daha doğrusu buradaki ifadelerin hepsi sıfırdan büyük olan değerlerin hepsinde şöyle x diyelim. Hepsi sıfırdan büyük olacak. Sonuçta türev grafiği verilmiş. Sıfırdan küçük olan bütün bu bölgelerin hepsinde de f türev ifadesi sıfırdan küçük olacaktır. Buna göre bizim de bu şekilde yapmamız lazım. Sıfır burada belirleyen olacak o zaman.
Mesela burada e, A şıkkına baktığımız zaman e, sıfırdan büyük olan hepsinde türevini aldığım, sonuçta bu fx fonksiyonu. Bu fonksiyonun türevini bulabilmek için teğetini alıyoruz biliyorsunuz. Bu doğrunun teğetini aldığımız zaman sağ yatık olduğu için buradakilerin hepsi artıdır. Yani bize verdiğiyle doğru tutuyor. Ama buraya baktığımız zaman bir azalanlık var, bir artanlık var. Ama bize sıfırdan küçük olanların hepsinde azalanlık lazım. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. Buraya baktığımız zaman bir artan bir azalanlık var. Yine aynı şekilde olmaz. Sıfırdan büyük olanların hepsinde artanlık olması gerekiyordu. C'ye baktığımız zaman burada artanlık, burada artanlık var. Burası doğru. Bu tarafta azalanlık, aynı şekilde burada da azalanlık var sıfırdan küçük olanlarda. Dolayısıyla C şıkkının olma ihtimali yüksek. Diğerlerine de bakalım. Burada bir azalanlık, burada artanlık var. Yine bizden istediği gibi değil. E'ye baktığımız zaman burada artanlık var, burada artanlık var. Bu taraf tamam. Sıfırdan küçüklere baktığımız zaman yine artanlık, yine artanlık var. Ama bize sıfırdan küçükler için azalanlık lazımdı biliyorsunuz. Dolayısıyla E şıkkı da olamayacağı için cevabımız C şıkkı gelecektir. Altıncı sorumuzda gx fonksiyonunun ikinci türevin sıfır eşitliğini sağlayan tek katlı köklerde dönüm noktaları vardır demiş. A sıfırdan büyük olmak üzere fx ve hx fonksiyonları verilmiş. Hx fonksiyonunun minimum noktasının dönüm noktasına olan uzaklığı. Şimdi hx fonksiyonunun minimum noktası diye bahsettiği kısım fonksiyonun türevinin sıfıra eşit olduğu nokta. Dolayısıyla öncelikle fx fonksiyonumuzun, pardon hx fonksiyonundan bahsediyor. Hx fonksiyonunun türevini alıp sıfıra eşitlememiz lazım. Dolayısıyla h fonksiyonunun türevini aldığımız zaman bu da nedir? F türev x, fx'in türevinden f türev x artı f birinci türevin bu sefer de ikinci türevde x olarak gelecektir. Şimdi birinci türevi de aynı şekilde buradan bulmamız lazım. Şöyle yazalım. F türev x ifademiz. Bu ifadenin türevini aldığımız zaman üç çarpı x eksi a'nın karesi çarpı içinin türevinden de bir geldi. Dolayısıyla buraya üç çarpı x eksi a'nın karesi yazıyorum. Artı ikinci türev için bu ifadenin de bir defa daha türevini aldığımız zaman üç çarpı iki çarpı x eksi a'nın birinci kuvveti çarpı içinin türevi geldi. Burasını da aynı şekilde yazalım. üç çarpı iki çarpı x eksi a'nın birinci kuvveti. Bu ifadeyi düzenlediğimiz zaman birer tane üçler ortak ve x eksi a'lar ortak. Dolayısıyla h türev x ifademiz üç çarpı x eksi a çarpı burada bir tane daha x eksi a kaldı. Burada da sadece iki değerimiz geldi. Fonksiyonumuzun türevi bu. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimiz zaman kökler lazım bize. Buradan x eşittir a, buradan da x eşittir a eksi iki köklerimiz geldi. Şimdi minimum noktası demiş. Bunların hangisinin minimum olduğunu bulmamız lazım. İçine tabii ki tablo yapacağız. Şimdi burada küçükten büyüğe sıraladığımıza göre a eksi iki, çünkü a pozitif demiş. Burada da a geldi. Şimdi e, fonksiyonuna baktığımız zaman x'in katsayısı pozitif olduğu için artı ile başladık. Eksi artı, burada artan, burada azalan, burada da artan geldi. Dolayısıyla burada a eksi ikinin maksimum noktası olduğunu, a'nın da minimum noktası olduğunu bulmuş olduk. Şöyle yazalım. Minimum noktamız e, apsisi a oldu. Şimdi ordinatını bulmamız lazım. Ordinatı için de x eşittir a noktasını fonksiyona yerine yazmamız lazım.
Yerine yazdığımız yani şöyle H A değeri bize buradaki ordinatı verecek. H A değerimiz de burası F A artı F türev A. Şimdi F A değerimiz x yerine A yazdığımız zaman F A değerimiz sıfır gelecektir. Şöyle yazalım. H A eşittir F A değerimiz sıfır artı F türev A. Fonksiyonun türevini burada almıştık. Türevinde x yerine A yazdığımız zaman yine sıfır geldi. Dolayısıyla H A değerimiz sıfır. Yani A'ya sıfır noktası H X fonksiyonun minimum noktası. Şimdi bunu bulduk. Dönüm noktasını bulmamız lazım şimdi. Dönüm noktası da fonksiyonun ikinci türevini sıfıra eşitlediğimizde buluruz. Şimdi biz fonksiyonun zaten birinci türevinin bu ifade olduğunu biliyoruz. Şimdi bu ifadenin bir kere daha türevini alacağız. Dolayısıyla da bu bize ikinci türevde sıfıra eşitlememizi verecek. Bir defa daha türevini aldığımız zaman bu ifadenin türevini aldık. İkinci türev geldi. Artı burada da üçüncü türev geldi. Yine aynı şekilde bu ifade dediğim gibi sıfıra eşitlememiz lazım. İkinci türevden bahsetmiş. İkinci türev burada bulmuştuk zaten. üç çarpı iki çarpı x eksi a artı üçüncü türev için bu ifadenin bir defa daha türevini aldığımız, yani üçüncü türevini aldığımız zaman buradaki x eksi a'nın kuvveti zaten bir olduğu için bir defa daha türevini aldığımızda kuvvet sıfır geleceği için bir oldu. Sadece katsayılar gelecektir. Yani altı geldi. Eşittir sıfır dedim. altı parantezini aldığımız zaman x eksi a artı bir eşittir sıfır. Burada da kökü bulduğumuz zaman buradaki x değerimiz a eksi bir olacaktır. Dolayısıyla dönüm noktamızın apsisi a eksi bir oldu. Şimdi e, dönüm noktasının bir de ordinatını bulmamız lazım. Bunun için de yine aynı şekilde fonksiyonda hx fonksiyonda x yerine a eksi bir yazarak cevabını bulacağız. Şöyle diyelim o zaman h a eksi bir ifadesi öncelikle f a bir, f, fx fonksiyonunda pardon a eksi bir, fx fonksiyonunda x yerine a eksi bir yazdığımız zaman bu gelecektir artı türevinde de yine aynı şekilde x yerine a eksi bir yazacağız. Türevi de buydu. X yerine a eksi bir yazıyorum. Karesi. Burada a'lar gitti. Eksi birin üçüncü kuvvetinden eksi bir geldi. Burada a'lar gitti. Eksi birin ikinci kuvvetinden bir. Bir de artı üçümüz var. Dolayısıyla buradan iki geldi. Yani dönüm noktasının koordinatları a eksi bire iki oldu. Şimdi elimizdeki noktalar bunlar. Bu noktaların bize e, uzaklığını sormuş. Uzaklığı da k birimi olduğuna göre k kaçtır demiş. Uzaklık formülümüzü yapacağız bu iki nokta arasında. Şöyle yazalım. A'ya sıfır noktamız var. A eksi bire iki noktamız var. Dolayısıyla apsisler farkı farkının karesi artı diyoruz ordinatlar farkının karesinin kareköküne. Buradaki ifade eksiyle çarptığımız zaman a'lar gitti. birin karesinden bir geldi. Burada iki eksi sıfırdan ikinin karesinden de dört geldi. Bunun da karekökü. Dolayısıyla buradaki k değerimiz kök beş olarak
geldi. Birinci sorumuzda fx fonksiyonu ve gx fonksiyonları verilmiş. Y ekseninin sağında kalan grafikleri gösterilmiş. Buna göre fx fonksiyonunun A noktasındaki teğet doğrusu. Şimdi teğet doğrusu dediğine göre öncelikle fx fonksiyonunun türevini alıp eğimini bulalım. F türev x diyelim. Türevini aldığımız zaman eksi bir bölü x kare geldi. bir noktasındaki demiş. Dolayısıyla m, mf diyelim buna. F fonksiyonunun eğimi. X yerine bir yazdığımız zaman eksi bir oldu. Şimdi bu teğet doğruyu da yazabiliriz. Mesela şöyle diyelim, y eşittir mx artı n şeklinde olduğunda eğimini bulduk eksi bir. Dolayısıyla burası y eşittir eksi x artı n. A noktası da sonuçta bu e, fonksiyonu sağlıyorsa aynı şekilde teğet doğrusunu da sağlıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bire bir noktası da bu doğruyu da sağlayacağına göre y yerine de bir yazdım. X yerine de bir yazdık. Buradan da n değerimiz iki geldi. Yani fx fonksiyonunun teğet doğrusu eksi x artı iki oldu. Aynı şekilde gx fonksiyonunu bulacağız. Öncelikle türevini bulmakla başlayalım. Buradan eksi bir bölü x'in türevinden artı bir bölü x kare gelecektir. Gx fonksiyonu bire bir nok bire eksi bir noktası demiş. Yine aynı şekilde x eşittir bir olduğundaki eğimi bir yazdığımız zaman bir geldi. Burasına y eşittir ax artı b şeklinde alırsak eğimi bir, yani a yerine bir yazdım, artı b. Bu e, teğet doğrusu da b noktasını sağlıyor. Yani x'e bir, y'si eksi birmiş. Buradan da b değerimiz eksi iki olarak geldi. Dolayısıyla gx fonksiyonunun teğet doğrusu da o zaman x eksi iki olarak belirleyebiliriz. Buna göre teğet doğrusu x teğet doğrusu ve y ekseni arasında kalan bölgenin alanını sormuş bize. Bu doğruları çizelim. Eksi x artı iki, x'in iki olduğu zaman y'si sıfır, y'si sıfır olduğu zaman x'i iki. Dolayısıyla bu şekilde geldi. Teğet doğrumuz bu. Aynı şekilde buraya baktığımız zaman bu da gx'in biliyorsunuz. X'in iki olduğu yerde ve x'in sıfır olduğu yerde de y'si eksi iki. Dolayısıyla diğer doğrumuz da bu olacaktır. Bize aralarında kalan e, e, alanın, bölgenin alanını istemiş. Bu bölgenin de tabanı, sonuçta bu bir üçgen. Taban dört birim, yükseklik iki birim, bölü ikiden taban çarpı yükseklik bölü ikiden de bölgenin alanı dört olarak geldi. sekizinci sorumuzda bize A B, B C ve C D'nin on iki santim olduğunu söylemiş ve A B ve C D birbirlerine eşit. Şimdi X diyelim o zaman A B ve C D'yi ve B C ile de topladığımız zaman on iki oluyormuş. Buna göre A D uzunluğunu en küçük yapan A B uzunluğu kaç santimdir? Şimdi A D'yi bulabilmek için bu şekli bir tamamlayalım ve burada bir üçgen oluşturalım, dik üçgen oluşturalım. Burası x birimse aynı şekilde burası x birim geldi. B C'yi de şöyle bulabiliriz. Sonuçta A B ve C D x birimse B C'ye de buradan ne gelecektir? on iki eksi iki x kalacak. B C on iki eksi iki x aynı şekilde burası da on iki eksi iki x oldu.
A D uzunluğunun tamamına y diyelim ve burada bir dik üçgen olduğu için Pisagor oluşturabiliriz. Y'nin karesi, biz sonuçta A D uzunluğunu istiyoruz burada, yani y'yi istiyoruz. Y'nin karesi eşittir on iki eksi iki x'in karesi artı burada iki x var, iki x'in karesi geldi. Ve y'yi bırakmak, tek başına bırakmak istediğimiz için de bu ifadenin karekökü kök içerisinde bu ifade geldi. Bunu da karesini alarak yazalım içerisine. yüz kırk dört eksi kırk sekiz x artı dört x kare, bu ifadenin karesini aldım. Artı burada da dört x kare var. Dolayısıyla kök içerisindeki ifadeye baktığımız zaman yüz kırk dört eksi burada kırk sekiz x'imiz var. Artı buradan da sekiz x kare değerimiz geldi. A D uzunluğunu en küçük yapabilmemiz için bu ifadenin türü x'e göre türevini alıp sıfıra eşitlememiz lazım. Dolayısıyla bu köklü ifadenin türevini aldığımız zaman içinin türevi diyoruz. İçinin türevinden yüz kırk dördün türevi sıfır. Eksi kırk sekizin türevinden eksi kırk sekiz. sekiz x kareden de on altı x geldi. Bölü iki çarpı kök içerisindeki ifadeyi yazıyorum. Eşittir sıfır. Dolayısıyla bu ifade sıfır yapacak değer bizim için payın sıfır olması yeterli. Eksi kırk sekiz artı on altı x eşittir sıfır ise x değerimiz de buradan üç geldi. A D uzunluğunu en küçük yapan A B uzunluğu. A B uzunluğunu da x dediğimiz için değerimiz, x değerimiz üç.